Sevgi ve saygıyla konu mazlum dinsizler. Bu görüntü kaydını yapmama neden olan yaşadıklarım olabildi. Ben dini anlayışı zamanla çelişkili olarak değerlendirebilmem nedeniyle terk edip kısmen karşı olabildim ya belki de bazı konularda bütünsel olarak bütünüyle karşı olabildim. Ve sadece bir insan yaşadığım bu toplum ben dinsizim deyince öyle bir aşağılanıyor ki. Hani bir insan ben Müslümanım, Şafiiyim, Hanifiyim, Nakşibendiyim veya Kadriyim, Nurcuyum veya hatta cihatçıyım, mücahidim gibi birçok nitelemelerde bulunduğunda toplum pek o kadar kişiyi olumsuzlamıyor. Fakat bir insan kendisinin dinsiz olduğunu söylediğinde hümanist olan, demokratik olan insanlara sevgiyle yönelmeyi uygunlayabilen, insanlık için geliştirici olmayı idealleyebilen, bir dinsiz bile olsa insanlar bu kişilere düşman olabiliyor. Ve ben itiraf ediyorum. Ben kimliğimdeki din bölümünü sildirmemden bugüne kadar düzenli olmayabilse de toplumla olan ilişkilerimde önceki sürece oranla bir farklılık yoktur demiyorum. Yani zamanla insan farklı görüşleri nedeniyle aşağılanabiliyor. Öyle bir ciddi oranda insan olumsuzlanıyor ki belki nice insanlara karşı gösterilmeyen düşmanlık dinsiz olarak bilinen bir insana gösterilebiliyor. Halbuki dinsiz ne demektir? İnsanlar dinsizin ne olduğunu bilmiyorlar. Yani hani nasıl ki insanlar İslam'ın ne olduğunu bilmedikleri gibi, kafirin ne anlamda olduğunu bilmedikleri gibi dinsizin de ne anlamda olduğunu bilmiyorlar. Öncelikle hani bu kavramları açıklamakta fayda var. İslam ne demektir? Teslim ve barış olarak yorumlanır. Tamam, hani barış olarak yorumlanması pek sorunlu olarak düşünülmeyebilir de, fakat teslim oluş bir savaş sonucu boyun büküş ve itaat ediş anlamını oluşturmuyor değil, çağrıştırmıyor değil.
Artı kafir demek örten anlamında. Mesela, Ara, mesela Arapçada çiftçilere küffar denilir. Ki Kur'an'da geçer. Yu'cibul küffaru nebatuh. Çiftçilere onun bitkisi hoş gelir. Yu'cibul küffaru nebatuh. Veya liyegîze bihimul küffar. Ta ki kafirler onunla öfkelensinler. Veya yükeffir anh, ondan örter. Yani günahları örtme anlamında. Kafir de gerçeği örten anlamındadır aslında. Dolayısıyla aslında nice gerçekleri örtenler, bu farklı görüşleri sorgulayan, kendi görüşlerine aykırı olan kitapları araştıran ve dinsiz olarak bilinen kişiler değil, gerçeklerle karşılaşmak istemeyen ve bunları yıllar boyunca insanlara siz bunları anlayamazsınız, bunlar derin sır gibi tanıtan insanlar aslında belki de kafir. Artı insanlar zaten dinsizin ne olduğunu bilmiyorlar. Dinsiz denilince yani neredeyse insanlar acaba vampirimsi bir kişi mi düşünüyorlar? Yani sanki böyle nankör, Allah'ın nimetlerini yiyen fakat buna rağmen onun her türlü nimetlerden yararlanmasına karşı ona nankörlük eden, onun hükmünü kabul etmeyen kişi olarak düşünebiliyor. Halbuki dünyada böyle bir insan yok, böyle bir dinsiz belki yok. Eğer bir insan yaratıcının varlığını kabul ediyorsa yaratıcıya nankör olmaz. Yok eğer bir insan yaratıcıya hamd etmiyorsa o insanın yaratıcı düşüncesi sorunludur. Çünkü nasıl ki dinlere göre yaratıcı kanıtlanıyor olarak düşünülse de mesela bir yaratıcı olmayışı yönündeki iddialardan bir tanesi de şu, evrenin mükemmel olmayışı. Yani tamam hani evrende büyük bir güzellik var. Fakat bu güzellik içerisinde öyle sorunlu durumlar da var ki. Yani değil hani bu dünyanın sorunlu olabilmesi, insanlara hani değil bir belli bir İslam hakimiyeti dönemindeki ortamın güzel olarak tanıtılabilmesi, cennet olarak iddia edilen yaşam bile ideal değil. Ölüm ötesi yaşam olarak sözde mutlak bir adaletin, zerre ağırlığınca iyilik ve kötülüğün karşılıklandırıldığı süreç olarak bilinen ölüm ötesi boyut bile sorunlu. Sınırsız işkence, iç organların parçalattırıldığı, beyinlerin, derilerin ne diyeyim yani sonuçta bedenlerin ızdıraplandığı, bir diğer taraftan ise cennette insanların dal bastı kirazlar, muzlarla zevklendikleri bir ortam. Halbuki cennette sınırsız bir zeka gücüne erişip tüm soruların cevaplandırıldığı ve insanların zihinlerinde cevapsız bir sorunun kalmadığı, her türlü soruya cevap verilebilmesi gibi bir nimet ile ilgili ne bir ayet var ne bir hadis. Ya ben bilmiyorum, hani tamam ölüm ötesi yaşamla ilgili şöyle bir rivayet aktarılır. Allah kıyamet işte Allah insanlara daha başka ne istiyorsunuz dediklerinde onlar ne isteyeceklerini bilmediklerinden dolayı alimlere muhtaç olacaklar. Yoksa hani insanların zihinlerindeki tüm soruların cevaplandırılması tarzında bir ölüm ötesi yaşam yine yok. Neyse ben konuyu epey dağıtıyorum da. Yani sonuçta bu dinsiz olarak bilinen insanlar keyifçi olduklarından dolayı değil. Hani tamam hani keyifçi olmaları nedeniyle dinsiz olanlar var. Onlar ayrı. Fakat bir de öyle insanlar var ki dindeki çelişkileri göre göre, bazı yanlışlıkları göre göre artık yeter kardeşim, bu kadar da olmaz deyip, yani artık patladım, bitti, daha fazla duymak istemiyorum deyip, yani ben bu işte yokum deyip dinsizleşen insanlar da var. Ve işte bu dinsizler dünyanın belki birçok insanlarına oranla daha dürüst insanlardır. Birçok insanlarına oranla daha şerefli insanlardır. Birçok insanlarına oranla tabi eğer bunlar bedel vermeye, canlarını, mallarını, kanlarını ortaya koymaya, dürüstlük temelinde kendilerine bir yaşam oluşturmaya, insanlığa yararlı olmaya çalışıyorlarsa, yoksa hani yanlışı görüp daha bir büyük yanlışlıklara yöneliyorlarsa o ayrı bir sorun. Thomas Edison, İncil'i kabul eden bir insan değildi. Müslüman da değildi. Şu an bu kullandığımız elektrik, yani insanlık namına ben şunu sorsam, bu kullandığımız elektriği kullanmayan bir insan mı var dünyada? Müslümanından, Hristiyanından, dindarından, dinsizinden. Veya bir bilgisayar, bunu yani kullanmayan insan mı var dünyada? İşte bu elektriği icat eden insan Müslüman değildi. Hatta İncil'i bile eleştirebilen bir insan olduğuna göre dine bağlı olan bir kişi olarak düşünülebilir miydi? Peki Thomas Edison çıkarcı bir insan mıydı? Menfaatçi bir insan mıydı? İnsanlık için zararlı bir insan mıydı? D N A'yı bulan insan. Araştırılsın bu D N A'yı bulan insan. Dünya insanlığına çok büyük bir katkı oluşturmuş olan insanlar değil midir?
Ve şu an Nobel ödüllü bilim insanlarına bir bakıldığında aralarında kaç tane böyle herhangi bir dine bağlı olmayan insanlar inkar edilebilir? Yani sen diyebilir misin ki bir insan senin görüşüne değildir diye kötüdür? Ve ben kısaca şunu belirteyim. Özellikle bu yaşadığımız toplumda dinsizler mazlumdur. Ben daha önce münafık dinsizler tarzında görüntü kaydını oluşturdum. Fakat bu görüntü kaydıyla da mazlum dinsizler kaydını e, açıklamasını yapıyorum. Yani bir insan sadece kimliğindeki din bölümünü sildirmekle bile açıkçası ciddi sorunlarla karşılaşabiliyor. Mazlum olabiliyor. Fakat dürüstlük bunu böyle gerektirir. Ve insanların maskesi de düşmüş oluyor. Hani insanların seni gerçek bir tarzda sevip sevmediği de anlaşılmış oluyor. Nice insanlar hani seni seviyor gibi gözüküyor. Zannediyorsun bu insanı gayet samimi, gayet sevecen. Bir gün hani kendi çıkarın içinde değil, bazı çelişkilere bir gün belirttiğinde bakıyorsun yıllarca belki kendilerine yardımcı olmaya çalıştığın insanlar sana düşman, hatta sana saldırgan olabilmişler. İyi ki de bu olabilmiş. Eğer bu olmasaydı sen yıllarca o içlerinde kin taşıyan insanların maskelerini anlayamayacaktın. Bırak maskelerini düşürsünler. İnsanların seni sahte bir şekilde seveceğine, kendi dürüst bir tarzda kimliğini ortaya koyup seni seviyor olarak gözüken insanların maskelerini düşürtüp sana karşı asıl duygularını ortaya koymalarından kaçma. Bırak. Sadece zaten dürüst olan bir insan, sen eğer sırf doğru gördüğünden dolayı belli bir görüşü savunuyor isen yine sana saygılı olur. Eğer bir insan zaten dürüst değilse işte o insan kendi maskesini düşürmüş olur. O yüzden bir insanın olabildiğince kendi kimliğini gizlememesi lazım. Tam hani bu toplumda insanlar kendi kimliklerini açığa çıkardıkları takdirde incitilebiliyorlar. Olacak. Yani her çalışmanın kendine göre kural bedelleri vardır. Sen de eğer bir domates bile satsan belli bir bedeli vermek zorundasın. Yani o domates satıcısının bile çektiği bir ızdırap varsa, bir davayı, bir düşünceyi savunan bir insanın da çekmesi gereken bir bedel vardır. Vermesi gereken bir karşılık vardır. O bedel de bir takım sorunlarla karşılaşabilmektir. Ve şunu anlamak lazım.
Bu toplumda boğanın hani kırmızıya olan nefreti gibi bir insan sadece ben dinsizim demesi durumunda öyle bir ciddi oranda aşağılanıyor, öyle bir ciddi oranda kendisinden tiksiniliyor ki işte böylesi bir durumun olmaması için çözüm insanın kendisini saklaması değil, gayet dürüst bir şekilde kendi doğrularını ortaya koyabilmesi. Çünkü gerçek olan bir dava açıklıktan zarar görmez. Gerçek olan bir davayı açıklık zararlatmaz, bilakis geliştirir. İnsanlar sana saldırdıkça, haksız yere seni incittikçe senin davan gelişir. Eğer sen dürüst isen. Yok eğer sen çıkarın için belli bir düşünceyi savunuyor isen, menfaat için eğer belli bir düşüncedeysen, insanlar sana tepki oluşturunca şekil değiştirirsin. O yüzden korkmadan ne kadar mazlum da olsan, eğer zaten insanların vicdanları bozulmamışsa, sen sırf farklı düşünüyor olman nedeniyle saldırıldıkça, incitildikçe, aşağılandıkça vicdan sahipleri zamanla hangi tarafın daha bir haklı olduğunu ve hangi tarafa yardımcı olunması gerektiğini anlayabilir, anlayabilirler. Yeter ki sen dürüst ol. Yeter ki kendi kimliğini ilan et. Yok eğer ben kendi kimliğimi ilan edersem insanlar beni incitirler düşüncesinde, tedirginliğinde olma. Mecbursun, dürüst olan neyse onun olması, bedel neyse onun ortaya konulması, dürüst bir tarzda doğruların yaygınlaştırılması gerekliliğinin değerlendirilmesiyle, saygıyla.